Cübbeli Ahmet Hoca İslam ahlakının hakim olacağını ve kendisinin de o günlere hazırlık yaptığını anlatıyor.
Efendim kardeşlerim, Mehdi Aleyhisselam ne yapacak? Müslümanlara ülfetlerini, nimetlerini, devletlerini yeniden iade edecek. İslam bütün dünyaya hakim olacak.
Şeytandan Allah'a sığınırız. Allah, içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse, işte onlar fasıktır.
Evet. Resulullah Efendimizin buyurduğu günler gelecek sallallahu aleyhi ve sellem. Ne buyurdu? İnne hâde'd-dîn le yedhulu alâ mâ yedhulu aleyhi'l-leylu ve'n-nehâr. Şu dini mübini İslam, gecenin girdiği her yere girecek, gündüzün girdiği her yere girecek. Geceyle gündüzün girmediği bir yer var mı? O halde İslam'ın girmediği bir yerde kalmayacak inşallah. İslam her yere hakim olacak. Biz o günlerin hazırlığındayız. Yani biz o günler için çalışıyoruz. Bu külliyeler onun için yapılıyor. Bu camiler onun için yapılıyor. Bütün Müslümanlar dünyada o günleri bekliyor. Ama ölürsek de Allah ne yapacak? Niyetimize göre bize muamele edecek. Bizim niyetimiz neydi? Buydu.
Kur'an'da İslam ahlakının tüm yeryüzüne hakim olacağı vaat edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de on dört asırdır hasretle beklenen bu büyük olaya Hazreti Mehdi aleyhisselamın vesile olacağını bildirmiştir. Yeryüzüne dört kişi malik olmuştur. İkisi mümin, ikisi kafirdir. Müminler Hazreti Zulkarneyn aleyhisselam ve Hazreti Süleyman aleyhisselam, kafirlerse Nemrut ve Buhtun Nasır'dır. Beşinci olarak Ehli Beytimden biri, Hazreti Mehdi aleyhisselam gelecek ve o da dünyaya malik olacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam tıpkı Hazreti Zulkarneyn aleyhisselam ve Hazreti Süleyman aleyhisselam gibi dünyaya hükmedecektir. O nedenle tüm Müslümanların Mehdiyet konusundan şevkle bahsetmeleri ve tüm dünya Müslümanlarını da bu yüzyılda gerçekleşecek olan bu tarihi olayla müjdelemeleri son derece önemlidir.